Turnuvaya hoş geldiniz. Ee, hem Facebook'ta hem YouTube'da hem de Nimo T V'de canlı yayındayız. Az önceki turnuvamızın galibi Hebelle yirmi bir olmuştu. Yoğun istek üzerine tekrar yaptı Funda. Şu an yirmi altı kişi kendi arasında eğlence olacak arkadaşlar bu. Öbürü şeydi, kendi aralarında dövüş kavgaydı. Bu ama eğlence amaçlı olacak. Ee, bir dahaki sefere de şey olacak arkadaşlar. Böyle kurallı bir oda gelecek arkadaşlar. Tam bir karar vermedik de nasıl olacağını. Ama tahminen tüyo verirsek şöyle. Mesela sadece silah yerine tava. Şurada yayınıma, yayına sesimiz gidiyor mu? Bir bakayım ben ilk önce arkadaşlar. Odan oyu isteyen olursa atacağım arkadaşlar. Odan oyu tamam, bura tamam arkadaşlar. Şimdi şu YouTube'daki yayınımızı da açalım. Bayağı otuz dört oldu arkadaşlar. YouTube'a da düşmüş arkadaşlar. Tamam. Facebook'ta açılırsa açılır, açılmasa da ne diyeyim. İkiz.
Ama eğlence amaçlı.
Onu da kapattık. Ben Hebelle yirmi bir. Aleykümselam. Geliyor demiş. Tebrik ediyorum. Zuzu Gamer. Odanın galibi siz oldunuz. Ama işte dediğim gibi bir oyunda arkadaşlar taktik ve stratejisi olan kazanır. Taktiği olan kazanır. Almışın yirmi kill. En sonunda bir hata yaptın. Gitti oyun. Win gitti. Yani ne anladın şimdi sen on kill almışsın, yirmi kill almışsın. Alanda öldürdün kendini. Adam yani alan öldürdü takımı.
yüzde yirmi kaldı bu şu an şarjımız arkadaşlar. üç yolumuz var mı? Şu birdenbire gürpede kapanmasın maksatımız. İnşallah. İstemeyenin, isteyenin bir yüz kara, istemeyenin zenci. Sen ara sıra ben Türkçemi değiştiririm, sen onlara bakma. O da diyeceğime odun derim. Evet, şu an oda kurucusu Funda'nın takımı arkadaşlar Mahoa, Pala'a, Faşoa. İzleyici modunda sadece ben varım. Heberle'nin takımında e, Heberle, Punk Adalet, e, Frozen, Zeynel altmış altı var. İkinci takımımızda Kral Usta, Best e, Berko, e, Montal otuz bir var. Helal Hataylı. Vurgun Vost var. Ve dördüncü takımımızda Heyper, Arayıcı Kuş, Roşhat, Obrix var. Ee, beşinci takımımızda dokuz yüz altmış altı Füze üç var. F yedi Efecan var. F yedi ol bari. Ya da F on altı, F otuz beş veya kendin üret F kırk iki. Rizvan var. O gitti. Genç Osman, Boyraz, Aykut, Rolex, dört çarpı dört mavi. Yani neler yok ki. Bir kozmik karıncana yargıç tonu yok. Ne ya yok. Bilmiyorum ya. Gerçi benim, benim ismim de şeydi. T H Wright. Eşleşmede diyorlardı. Adama bak, ismini sinek, sinek ilacı vurmuş derlerdi, diyorlardı. Adam tabi sinek ilacı Wright ya.
Kızım yayındayım, şimdi bir dakika dur, şarjı biter.
Ne kaldık ama hava gidelim avlandık hadi la.
Ses bir iki üç. Globaldan Gohtakale.
Aha, ses geldi.
Globaldan Gohtakale.
Ulan kıza bak lan. Bütün abazaları topladı bir takıma ya.
Hı hı.
Globaldan Gohtakale ses geliyor mu?
O kız kimmiş ya?
Goh
Globalin.
Neyi bir numara sen?
Evet, takımlarımız yerlerini alıyor. Şu an Fundagil'i göremedim ben. Vortex, e, Alaycı Kuş ne hepsi Blomster tarafına, Hamza T C Suskun hemen inilmez. Nerede öldün ya? Neyse, bunların yerini bulamadım arkadaşlar. Mahuagil'in. <clears throat> Şu helle helle belle, gerçi o onlar bir çatışma yaşarsa geçelim. Şeyde Vortex'e geçelim ya, bunlar lootlanırken. Vortex, Vortex, Vortex. Neredesin? Rolex var. Heh. Bunlar burada her an çatışmaya girebilir. Evet. Üst. Evet. Celil gitti. Montal ekibi ilk siftahı Celil'den yaptı. Arkanda geliyor dostum, arkanda. Evet. Montal düşmek üzere. O ikinci, ikinci takımı düştü. İkinci adamı düştü. Her an Vortex'in takımı bitebilir arkadaşlar. Gitti. Bir kişi kaldı. Tavalamaya geldiler. Dedim ama Allah'tan tavalamadılar. Buranın çatışması bitti arkadaşlar. E, bunlar bu, bu ekip bitti arkadaşlar. Vortex ekibi bitti. Burada başka şey var mı? Bir bakalım, şöyle yukarı çıkalım. Başka ekip var mı? Başka ekip gözükmüyor. Fundagil'e geçelim hemen.
Şu şeyimizi ortaya alalım da yayın şeyimizi. Bunlar yavaş yavaş alan dışına, alana doğru geliyor. Şimdi bunlar daha yakına yakın çatışmaya girmeye niyetleri yok. Şuradan şeye Enes Zeynel'e geçelim. Hele bir Zeynel ne yapıyor? Evet, Zeynelgil'in karşısında bir ekip var ama. Kaç ekip var? Çatışma da var orada. Yalnız bir dürbün dürbün bulsan iyiydi dostum ya. Şu, R- Razvan mı neyse. Valla bu Zeynel altmış altı şeye doğru gidiyor. Obriskil'e doğru gidiyor. Dostum solunda kayanın arkasında duruyor. Sen nereye gidiyorsun ya Zeynel? Ya arkadaşım böyle bir şey göremedim ya. Yani görmedim yani ya. Ya solundaki kayadaki adamı nasıl göremezsin sen ya? Hebelle de düştü. Bu ekipte bir kişi kaldı arkadaşlar. Biz Mahva ile geçek. Bunların önünde şey var. Ride, Ride mi? Rodik mi? Bad Boy varmış. Eypergil'e geçek. Ravzen'e Ravzen'e doğru gidiyor bu da. Onu da tek kalmış orada arkadaşlar. Ala. Tavana bir tane burada. <laughs> Ya tavalama ne ya? Oo vallahi. Alp. Ayakkabı mı ne bu? Cemal Aksu, Bad Boy. Ama Fundagil bunlara doğru geliyordu. Bir bakalım. Şuradan bir yorumlara bakalım arkadaşlar ya. YouTube. Bayağı oyuna daldık. Yorum var mı bakalım, yok. Ee, şeyde Nimo T V zaten stabil, sessiz izlemeyi seviyor.
Önlerinde de drop var ama Mava bir kişi almış. Kim almışsa. Gökhan dört kişi almış. Alp da dört almış. Şu Alp'ı bir izleyelim hele ya. Adam yargı dağıtmış. Şöyle takım dizilişine bakınca Hamza Hacıoğlu. Hamza Hacıoğlu neredesin? O tarafa geçelim. Hamza Hacıoğlu Montal otuz bir ekibine karşılaşmış. Yorgun Bost elli sekiz. Düştün dostum dedim ama düşmedi. Daha Fundagil çatışma yok. Biz biraz Hamzaoğlu'nu izleyelim. Dostum. Ve çıktı işte. Tam çıktı, sen dürbününü çektin ya. Ben bazen böyle sinir oluyorum ya. Ya adam açıkta duruyor işte. Korkusuz. Gitti. Arkalandı. Kim geldi bunlara? Pala geliyor. Hemen oraya geçelim. Mahva Pala. Orayı bomba yağmuruna tuttu ama vallahi düştü. Arkadan da geldi. O iki takım arasında kalırlar bunlar herhalde ya. Şöyle bir bakalım. Bir baygın var. Vallahi helal olsun. Pala birini de düşürdü. Helal olsun der ve demeye kalmadı. Funda düşürdü vallahi, helal olsun. Sisle sisle. Elinde sağlık çantasına mı kaldırıyormuş ha? İlk kez gördüm.
yedi takım var daha arkadaşlar. Şimdi Poyrazgil iyice bu bağlantısı mı kopuk? Ne yedik? Şu alaycı kuş tarafına geçelim arkadaşlar. Onların orada bir çatışma var. Bayağı kalabalık burası. Şöyle baktığımızda Mahoa ile yakın yok. Kürt Bey geliyor. Yakın. Karşısında bir ak bulut var. elli beş elli bir. Vallahi orayı bombalıyorlar da. Şöyle bir Mahoa ile geçelim. Yakın var mı? Yok. Evet, çatışmaya yakın bunlar arkadaşlar. Kırmızı olan ekip kim? Oo, onlar arkada kaldı yorum. Kürt Bey'le karşı karşıya geldi. Üste çıkıyor dostum, üste çıkıyor. Salam yeri yanma. Of. Kürt Bey'e tek atlıyorum. Ne o A V M miydi artık, M yirmi dört mü? Alan geldi. Öbürü, öbürü alanda kaldı. Ama bence çekilin geriye, geriye çekilin. Bence de geriye çekilin. Ama geriye çekilirken, çekilirken de alaycı kuş geliyor. Oo, alanı Boyrazgil'e verdi. Karşı ekipte iki kişi geliyor. Dostum hafif bir soluna baksan hepsini görürsün ya. Abicim sol sol.
Valla karşılarında Gökhangil mi geldi? He, Gökhangil geldi. Şimdi ekip, iki ekip karşı şey ettiniz de. Evet, Gökhangil'le karşılaştılar. Ya seni Obelix. Arka da geldi. Arkayı bırakırsanız öyle olur. Palağa düştü de. Yalnız arkayı abicim bakın. Oyun oyunda biraz taktik veriyorum her zaman da arkadaşlar. Ya arkanda adam bıraktığını biliyorsun. Arkada gelen var alanda. E karşıya da gidiyorsun mecbur bunlarla karşı bir ekiple karşı. Ne oluyor? O zaman arada kalıyorsun işte. Şu an Faşo da düştü. Alan da geldi. Arkada da sıkıştıran var. Mao abi karar veremedi. Funda da düştü. Bir Maho ağa kaldı. Palana Maho ağa kaldı. Alan, alanda da çıkamaz. Zannetmiyorum. Alaycı kuş baygın. Öbür ekip çıkamaz. Arka ekip çıkamaz. Demeye kalmadı. N, N M C şunu değiştirelim. Salama geçek hele. Abi alanda zaten bunlar çıkamaz ki. üç takım kalmış ve bunlar da bitti. Şimdi Boyraz ve ee, Alaycı Kuş'un takımı kaldı arkadaşlar. Bunlar da alanda zaten. Rolex dört K maviye geçelim. Dostum hiç kiralamamışsınız, bir tane adamınız gitmiş.
Şuradan bir yorumlara bakayım arkadaşlar. Yorum var mı? Adamın hile oyunu <laughs> arıyorsunuz yine. <laughs> Funda'ya, Funda'ya söyle Funda'ya. İşte sana demek istediğim buydu. Bak ben adam değiştirmek için bunu açıyorum ya. Bak çatışmayı göremiyorum. Daha bir de haritayı açsam var ya. Tuu. Yani ne olacak ki zaten üçe dört bir takımları geç kalmış. Aa o da gitti. Düştü. Rojhat, bir yoruma daha bakayım arkadaşlar. Dostum ee, ne ona helal olsun diyeceğim ama var ya adam adam nerede salıyordu var ya. Ee, tebrik edelim yine de. Ben sizi anladım. Onu Funda'yla görüşelim ya. O da kurucusu. Öylelerini atsın. Biliyorsun ben benlik bir, bir durum yok. Şu yayını da bir kapatalım. Ee, takımlar arası turnuvamız yine bitti arkadaşlar.
Başaramadık ya.
Ee, katılan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
Zaman senin yayını izliyorum.
Ee, daha iyi olacak inşallah arkadaşlar. Adam hile olduğunu biliyorsun, halen helal olsun. <laughs> Ya ne diyeyim şimdi?
Değil mi?
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Bitti mi? O da kuruldu.
Dostum. <laughs> Yanıma gelsene git. Şu yayını kapatayım da. Allah.
Efendim?
Dur bir dakika. Yayın şeyim nerede ya? Herkesin eline sağlık arkadaşlar. Katılan arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum. Burada Yusuf Bey, Muhammed, e, evet haklısınız arkadaşlar o konuda. Ama gel gelelim şöyle bir bir şey var. O da kurulduğu zaman ben atamıyorum. O yüzden yapacak bir şey yok. Hadi Allah'a emanet.